Savaşı kaybediyoruz. Hakkını helal et. Kes sesini, yakışıklı olmaktan başka bir boka yaramayan ucube. Bir kartım daha var. Ne denir? Ortam hazırken bir iç karışıklık sonucu devrim başlattılar ve ve iktidarı ele geçirerek hızlı bir şekilde ülkeyi savaştan çekti. Bununla kalmadı ve ülkeyi komünist yaptı. üç yıldan uzun süren bir iç savaş başladı. Bu andan itibaren Amerika, Birleşik Krallık ve Sovyetler Birliği iyi arkadaşlardı. Savaş bitince ülkelere ne olacağına karar vermek için birkaç konferans düzenlediler. Yaşasın, biz kazandık. Tamam, şimdi dünya düzenini kurmamız gerekiyor. Stalin, Doğu Avrupa'dan sen sorumlusun. Şimdi senden seçim yapmalarına izin vermeni istiyoruz. Aa, evet. Kesinlikle. Seçimler. Ve bu seçimler özgür ve adilce olacak değil mi? Ha tabii, özgür ve adilce. Kesinlikle özgür ve adilce. Komünist, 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 komünist. Yeterince özgür ve adilce. Sovyetler Birliği Doğu Avrupa'da Sovyet yanlısı hükümetler kurdu. Bu yüzden yeni arkadaşların dostlukları bitti. Amerika Doğu Avrupa'da bulunan Yunanistan ve Türkiye'yi de Sovyetlere kaptırmamak için kendi tarafına çekti. Bu andan itibaren NATO'nun kurulması ve Amerika Başkanı'nın kısaca bu herifler tehlikeli, bu yüzden komünizmin yükselmesine izin vermeyeceğiz demesi, Sovyetlere onların batı tarafından kuşatılacağı veya yok edileceği korkusunu verdi. Çoğu kişiye göre resmi olarak Soğuk Savaş'ın başlangıcı buydu. Doğu bloğundaki ülkeler bunu kıskançlıkla izledi. Amerika onlara da bir kıyak geçmek istese de Stalin haram yemeyeceksiniz diye buna izin vermedi. Hey dostum, biraz ekonomik yardım ister misin? Evet ama önce anneme sormama izin ver. Üzgünüm Amerika. Gelemem. Artık iki süper güç arasında büyük bir savaşın başladığını biliyordu. Kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar daha yıkıcı bir savaş olacaktı. Bu gerilimli olayların ardından şaşırtıcı bir şekilde Stalin çıkıp herhangi bir savaşın muhtemel olmayacağını söyledi. Aa, bir saniye. Kaçınılmaz. Kaçınılmaz olduğunu söyledi. Amerika bu durumdan da endişelendi ve durumu kurtarmak için Asya'dan müttefik aramaya başladı. Çin'in kapısını çalmak isteseler de Çin bir iç savaş sonucunda komünist olmuş, daha sonra da Sovyetler Birliği ile dostluk anlaşması imzalamıştı. Bu Batı için korkunç bir haberdi. Ama bekle, dahası var. Bak, ben Amerika'dan nefret eden bir komünistim. Sen de Amerika'dan nefret eden bir komünistsin. Bu ne demek biliyor musun? Hemen oteli arıyorum. Hayır seni çapkın boğa. Sadece füzelerini Küba'ya yerleştirmeni önerecektim. Tamam işte füzeden bahsediyoruz. Aynı füzeden bahsettiğimizi sanmıyorum. Bak eğer siz füzelerinizi Türkiye'den sökerseniz biz de Küba'dan sökeceğiz, tamam mı? Tamam. Bana uyar. Savaş artık her iki süper gücü de kendi çıkmazına sürüklüyordu. Uçakları Sovyetler semasında bir gezi yaptılar ve Sovyetlerin abartılacak kadar güçlü olmadığı kararına vardılar. Amerika ise antibalistik füzeleri sayesinde oldukça avantajlıydı.